Akıllı ol derin.
Merhaba arkadaşlar.
Ver.
Bugün bunlarla savaşıyorum.
Kalem.
Dedim bir dakika.
Kalem.
Bugün şey yapıyoruz. Tiket.
Benim. Ben kullanacağım.
Bir dakika. Şimdi kağıda bir şey yazıp aşağıya atacağım.
Aşağı atacağız ki oradaki deliler görsün.
Derin. Telefon düştü. <laughs> Ben bok yapacağım.
Selam gerizekalılar yazacağım.
Ben de yazacağım.
Şimdi ben yaptım.
Selam ayılar yazacağım.
Şöyle attım gitti valla.
Yazmıyor.
Selam gerizekalılar yazacağım.
Ayılar.
Ben ikinci kez yapacağım.
Selam ayılar.
Geri zekalı.
Atıyorum. Atıyorum.
At.
Attım. Oha uçtu gitti.
Şimdi ben de atıyorum.
Oha birisinin camına mı gitti?
Ben de atıyorum.
Şimdi ben de açacağım bakın bak.
Birisinin şeyine gitti camına.
Ben de açacağım, bakın ne yazdım. Selam gerizekalılar ne yapıyorsunuz yazdım. Şimdi atıyorum, bakın gösterin. Bismillahirrahmanirrahim. Attım aşağı.
Ben de yazayım. Ya o benim.
Bugün doğum günüm bu arada. Normalde değil ama
Gerizekalılar doğum gününüz
salı günü olduğu için yoğunum.
Bak diyelim ki gerizekalılar doğum günü iğrenç geçsin.
Ne? Kime?
Her bir şey birisini alırsa gerizekalı.
Ever değil, Akbar'dı yazacağım oraya.
Ben hello everyone yazacağım.
Z K.
Ever, ever, ever
Hello
Ya gerizekalı.
ever
day, Akbar değil.
everyone.
Kalı.
Böyle yaptım. İnşallah doğru yazmışımdır.
Lılar.
Şimdi ben böyle yazdım. Everyday Akbar değil.
Doğum gününüz kutlu olmasın.
Şimdi açıyorum. İlk önce Pelin atsın, onun da oyunu çünkü. At bakalım.
Gününüz
<laughs> Şimdi ben atıyorum bakın.
bu geçsin.
Bu.
Attık.
Pelin bir üflesene şuraya.
Bir dakika. Ne?
Pelin bir üfle şuraya.
Bu kağıdı
Tamam, üfleyeyim.
Üfle.
katlayayım mı?
Bekle. Üfle.
Katlayayım mı? Sol, si, la.
Ya. Bak.
Katlayayım mı bunu kanka?
Hayır.
Ya.
Ya Demir seninki burada kalmış. Attım.
Üflemiyor bu gerizekalı ya.
Nereye gitti? Attıklarınız uçtu.
Allah bana sabır versin.
Aa, gözüm.
Ay yanlış.
Selam Dero.
Ne oldu İkra?
İkra.
Gözüm.
Ne oldu?
İkra.
Gözüme girdi.
Ne oldu?
Parfüm gözüme girdi.
Ne oldu?
Parfüm gözüme girdi.
Girmeseydi. Yapma yapma sarkma.
Ya bir şuraya.
Sana kağıtlar orada.
Pelin bir şuraya üfle.
İkra gel şuraya.
Üfle şuraya.
İyice biraz daha yazacağım. Görsünler gerizekalılar.
Hadi.
Nefesim gitti.
Üflüyorsun değil mi? Dur hadi. Hadi üfle.
<laughs>
Yok üfle.
Tamam. Allah bana sabır versin.
Hadi üfle.
Üfle.
Bay bay.